Mm. Oh, God. Each bite is better than the previous bite. Gluten!
Yemememiz gerektiğini biliyoruz ama lezzetli, kolay ve her yerde. Yani aslında kolay ve her yerde.
And that hit the spot.
That was the best meal of my life.
WatchMojo nokta com Türkiye'nin Top beş gerçeklerine hoş geldiniz. Bu bölümde medya tarafından düzenli olarak yerildiği halde büyük ihtimalle bilmediğiniz fast food endüstrisi hakkında etkileyici gerçeklere göz atacağız. Bu gerçeklerin hepsi Amerika'daki fast food tüketimi ile ilgili. Ama Türkiye'dekiyle de bağdaşmayan yanları yok değil.
God bless America.
beş numara. Adam akıllı bir restoranda yemek de bir o kadar kötü olabilir.
And the sauce is very rich with truffles, anchovies, Grand Marnier, bacon and cream.
Illinois Üniversitesi'ndeki araştırmacıların bulduklarına göre gerçek bir restoranda bulunan yemeklerin içinde fast food'dan daha fazla cholesterol ve sodyum bulunuyor. Bu iki gıda zaten Amerikalılar tarafından gerekenden fazla tüketiliyor, evde bile. Bu besinlerin fazlası da kalp hastalıklarıyla direkt olarak bağlantılı. Ancak aynı araştırmacılara göre gerçek restoranların yemeklerinde içinde omega üç yağ asidinin de bulunduğu yararlı gıda maddeleri daha fazla bulunuyor. Bir araştırmaya göre ise depresyon ve fast food tüketimi doğrudan bağlantılı ve diğerlerine göre ise omega üç eksikliği depresyonla direkt bağlantılı halde. Ki bu da fast food yemeklerinde fazlasıyla eksik.
Well, that's not good. We'll take this away.
That was dreadful.
dört numara. Çocukları şişmanlatan fast food olmayabilir.
Supper's ready. Come on, y'all. Been slaving over this for hours.
Yıllarca fast food eşittir hafif şişmanca bir çocuk düşüncesi vardı. Ama yeni bir araştırma tersini söylüyor. North Carolina Üniversitesi'ndeki bir araştırmaya göre fast food sadece aşırı şeker ve yetersiz sebze tüketimi gibi evde başlayan kötü beslenme alışkanlığının sonucu oluşan daha derin bir problemin semptomu. Los Angeles'ta fast food yasaklanmasıyla yapılan deneyde obezitenin azalmadığı görüldü. Ayrıca The Journal of the American Medical Association Pediatrics'in iddiasına göre çocuklarda fast food tüketimi düşüşte. Şimdi kimse fast food yemenin bir çözüm olduğunu savunmuyor ama yine de bütün kötü bakışlarımızı McDonald's üzerinden çekip minik Mehmet'e bir iki elma vermeye başlamalıyız.
Hey, Kenny, shut up and take the fruit. Right, got it. Thank you, ma'am.
üç numara. Bazen McDonald's'ta iş bulmak Harvard'a girmekten daha zor olabilir.
What if I wanted to flip burgers?
It's your decision. It's your life.
Birçoğu için hamburger çevirmek kısaca hayatında hiçbir şey başaramamak demek. Ama bugünlerde başlangıç pozisyonunda bir iş bulmak bile zor olabiliyor. iki bin on bir yılında McDonald's ulusal işe alma günü yaptı. Başvuran bir milyon kişiden sadece yüzde altı nokta ikisini işe aldılar. Aynı yıl Harvard Üniversitesi, ki bu dünyanın en prestijli eğitim yuvalarından biridir, başvuranların yüzde yedisini kabul etti. Tabii ki Harvard'a girmek için fazla bir efor sergilemeniz gerekiyor ve büyük ihtimalle Mac'e girmek genel duruma bakınca daha kolay.
Ama yine de bu kalifiye olmayan elemanların işe girmekte zorlandığı tek zaman değil. Mesela iki bin on üçte Walmart, Washington D C'de yeni bir mağaza açtı ve başvuranların sadece yüzde üçünü işe aldı. iki numara. Restoranlar yaşamak için yeterli parayı verebiliyor. Dünya çapındaki fast food çalışanları daha fazla maaş için aralıklı olarak gösteriler ve grevler düzenledi. Amerikan çalışanlar hali hazırdaki saatlik yedi nokta yirmi beş dolarlık asgari ücretin bütün gün çalışıp hala fakir olmak demek olduğunu öne sürerek maaşın saatlik on beş dolara çıkarılmasını hedefledi.
And if uh, the industry doesn't respond, then this is just gonna get bigger and bigger and bigger until they realize this will not go away and this is not a nightmare. This is reality.
Yakın zamanda Massachusetts Üniversitesi'ndeki ekonomistler bir hesaplama yaptı ve fast food endüstrisinin maaş artışlarının etkisini iş hacmini azaltarak ve satış fiyatlarına yüzde üç zam koyarak yok edebileceğini fark ettiler. Ancak büyük ihtimalle çalışanların zam aldığını görmeden çok daha önce otomatik makineleri kullanmaya başlamış olacağız bile. bir numara. Fast food logoları daha fazla yemeniz için tasarlanmış. Bu logolarla ilgili ortak bir nokta fark ettiniz mi? Renklerine bir bakın. Hepsinde belirgin ya da özel olarak sarı ve kırmızı var. Bunun nedeni ise bu iki renk birleşiminin sizi fark ettirmeden daha fazla yemeğe itmesi. Sarı renk iştah açıyor. Çünkü bu renk beyninizin serotonin salgılamasını sağlıyor. Yani mutluluğun kimyasal sorumlusu. Kırmızı ise yapılan birçok araştırmanın da gösterdiği gibi insanları daha hızlı ve güçlü kararlar vermeye yönlendiriyor.
Three ribwiches, please. And instead of a shake, I'd like a blended ribwich.
Yani sarı ve kırmızı renkleri gördüğünüzde ne yemek istediğiniz konusunda dert etmeyin. Beyniniz sizin için çoktan karar verdi bile. Teşekkürler beyin.
I have had fries like three times this week. I'm so bad.
You can afford it. No. Cares.
E bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Try my new crusty ribwich. Mmm. I don't mind the taste.
Ve yemeğinizi dokunmatik bir ekrandan mı yoksa ailesini doyurabilmek için çalışan birisinden mi almayı tercih edersiniz? Çalışkan Top beşler için WatchMojo nokta com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.
After all, how long do any of us have to live?
Well, if you like the ribwich, not very.
No!